Meksika'da geçtiğimiz günlerde dijital evrende bir ilke imza atıldı ve dünyanın ilk metaverse alışveriş merkezinin açılacağı duyuruldu. Meksikalı bir girişimci Island Shopping Mall adını verdiği bu yeni projeyi duyurdu. Bu metaverse alışveriş merkezinin açılışının 80'den fazla markayla yapılması öngörülüyor. Şimdiden anlaşılan markalar arasında Bath and Body Works, LA Colors, GOC, Bissú, Golden, LA Girl, Mami G, PayPay ve Victoria's Secret gibi dev firmalar yer alıyor. Ayrıca Island Alışveriş Merkezi'nin geliştiricileri indirim kuponları konusunda uzmanlaşmış lider bir İngiliz şirketi olan The Savings Group Limited ile Adidas, Nike, Puma, Bershka, Guess, Apple, Levi's gibi 879'dan fazla diğer markayı entegre etmek için ortaklık kurduklarını söyledi. Alışveriş merkezinin şu anki haline App Store veya Google Play'de bulunan uygulaması aracılığıyla mobil cihazlardan erişim mümkün durumda. Yapılan marka anlaşmalarıyla da önde gelen markalardan bazıları Metaverse sektörüne giriş yapmış oldu. İlerleyen zamanlarda tüm dünya geneline yayılması ve popülerleşmesi beklenen Metaverse alışveriş merkezleri gelişen teknolojiyle sosyalleşmede ve alışverişte şimdiden bir çığır açacağa benziyor.